Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla. El ele hep birlikte, uba uba katıl sen de bize.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
İstilacılar.
Uzay korucusu Isidor bildiriyor. En son gözlemlenen olay 67 saniye önce oldu ve o zamandan beri görüş alanıma giren bölümde kayda değer hiçbir şey olmadı.
İzidor, şurada uyumaya çalışıyorum. Hadi sen de yat artık.
Geldiler! Geldiler!
Aa! İzidor!
Geldiler! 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 Yaşasın! Geldiler! Geldiler! Gözlerimle gördüm.
Işıklı bir cisimle gökyüzünden Sazlı Nehri'nin orada bir yere indiler.
Aa, aferin sana Izidor. Saçmalıkları sayesinde sinekliğim parçalandı ve her yerim ısırıldı.
Aa, yapma lütfen, sivrisinek ısırığıyla kıyaslayamazsın bile bunu.
Aa.
Yeter artık Izidor. Bu uzaylı istilası konusundan hepimiz çok sıkıldık.
Şşt, şşt, şşt. Zoe'yi daha yeni uyuttum, ses çıkarmayın. <gasps> Hepimiz çok yorulduk.
Baba.
Aa, sakın lütfen.
Aa.
Şşt, bir gece uykusuz kaldık diye ölmeyiz değil mi?
Ama baba hayalperest oğlun ormana düşen UFO saçmalığı yüzünden sabah kadar bizi uyutmadı.
Neyse, sıcak bir kahve beni kendime getirir. Önce bunu içeyim, sonra da iş başına.
Baba, hamaktan inebilmek için iplerini kesmek zorunda kaldım.
Ah, evet, arada olur böyle şeyler.
Dün gece sizin için bu kaskları yaptım.
Bir dakika, bu kutuları nereden buldun?
Erzak dolabından 2 tane kalmıştı.
İyi de bunların içi doluydu. Onları ne yaptın? Mısırım nerede?
<laughs> Orada.
Bütün mısırlarımı küçük marsulara vermiş.
İleride uzaylılar beynini kontrol etmeye kalktıklarında bana teşekkür edeceksin.
Burada uzaylı yok Izidor. Kendini uzaylı olarak gören tek kişi sensin.
Şu anda ormanda bir UFO var diyorum. UFO ne mi Marsu? Tanımlanamayan uçan cisimlere UFO deniyor. Ama laf aramızda ben tanımlayabildim. Ne marka olduğunu bile biliyorum. Koda'nın filosundan yıldızlar arası uçan gemi.
Lütfen biri şunu sustursun, dayanamıyorum.
Yani benimle ormana gelip onları aramak istemiyor musun?
Hayır, senin gibi tanımlanamayan bir cisim arayacağımı burada kalmayı tercih ederim Izidor.
Peki ya sen Iris? Benimle gelmek ister misin? Ha? Ha? Neden anlamıyorum. Uzaylıları aramak için kimse benimle ormana gitmek istemiyor. Dünyalı insanların düşünce sistemleri çok tuhaf. Ay ay ay! Hey Marsu dur! Marsu! Dursana! Nereye gidiyorsun? Hey Marsu! <laughs> Tamam! Tamam yavaş! Tamam!
Oh. Baba!
Ne oldu tatlım? Zoe mi uyandı yoksa?
Izidor ve Marsu ormana uzaylıları aramaya gitti.
Ne?
Ben de onları takip edeceğim.
Tamam tatlım ama çok dikkatli ol. Kendini tehlikeye atma. <gasps>
Izidor! Izidor!
Marsu, Marsu beni bekle. Bir dakika, nereye bakman gerektiğini biliyor musun? Ah tamam, anladım. En azından ne aradığını benden iyi biliyor.
Hay aksi, nereye gitti bunlar?
Aa, Marsu? Marsu anladığım kadarıyla orada. Aa, ha? Ah. <laughs> Yaşasın. Sonunda onu buldum. Sonunda onu buldum. Ha? Aa! Aa! Aa, olamaz. Saldırgan bir uzaylı yaratığı. Aa, imdat! İmdat Marsu! Aa! Ah! Aa!
Ah harika. Termodinamik giysim mahvoldu. Ormandan hiç hoşlanmıyorum. Oh.
Ne oldu Holly? Her şey yolunda mı?
Hayır, her şey yolunda değil. Giysim yırtıldı ve böcekler beni canlı canlı yemeye başladı. Oh! Oh!
Boş ver böcekleri. Sana verilen görevi yap. Duydun değil mi? Holly?
Oh!
Alo?
Evet duydum. Ormandan, böceklerden ve hayvanlardan hoşlanmıyorum. Oh!
X1'i bul Holly. Nerede olduğuna bak.
Ah, yeter artık. X1'in kontrolden çıkmasına neden olan ben değilim.
Tarayıcıyı çalıştır. O ne diyor?
Dediğine göre X1 şu an bulunduğum yerin hemen önünde bir noktada. Ah, buldum.
Ah! Ellerinde korkunç uzay silahları var.
Isidor, tamam sakin ol lütfen. Kim, nerede, ne yapıyor tane tane söyle.
Uzaylı. U-Z-A-Y-L-I. Korkunç yaratık gibi daha önce hiç görmediğimiz türden bir yaratık hem de. Ah! Bak o da hissetti. Yürü hadi.
Ah! Ah!
Kimsin sen?
Marsu, ne yapıyorsun?
İşte uzaylı. Tanınmamak için insan şeklini almış.
Ne oluyor? Nedir bu maskaralık? Böcekler yetmiyormuş gibi bir de çocuklarla mı uğraşacağım?
Aa.
Kim olduğunuzu söyleyin.
O insan taklidi yapan korkunç bir uzaylı ve Marsu'nun beynini kontrol altına almış.
Bu kadar saçmalık yeter. Ben uzaylı değilim. Buraya bir bilim araştırması için geldim. Adım Holly Paris.
Peki burada ne arıyorsunuz?
Ben bir bilim insanıyım. Keşif yapıyorum. Araştırmacıyım, botanikçiyim, zoolog ve böcek uzmanıyım.
Böcek uzmanı yani entomolog musunuz?
Aa, evet doğru. Lütfen şuna beni rahat bırakmasını söyler misiniz? Nefes almakta zorlanıyorum. Lütfen. İşe bak, sürdüğüm ilaç tüm hayvanları uzaklaştırıyor ama bu büyük tüylü yaratığı hiç sökmüyor.
Onu eve götürmenin iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Zaten o da gelmek istemedi. Neden ısrar ediyorsun?
O itiraf etmek istemiyor olabilir ama ormanda kaybolduğu belli. Bu yüzden ona yardım etmeliyiz.
Hah, çok güzel. Sırtımızı döner dönmez beyinlerimizi denetim altına almaya kalkacak. Tıpkı Marsu'ya yaptığı gibi.
Aa, demek doğruymuş. Gerçekten ormanın ortasında oturuyorsunuz. Ne kadar ilginç. Ah, Savan'ın kalbinde şirin ahşap bir kulübe çok etkileyici doğrusu.
Beğeneceğinizi biliyordum çünkü burası gerçek bir araştırmacının evi.
<laughs>
Neyin peşinde olduğunu biliyorum. Evet.
Ubi? Aa. Ubi, ubi, ubi. Aa! Umarım her ikisi de yeterince evcilleşmişlerdir.
Aa?
Aa, harika, çok hoşuma gitti, tıpkı Robinson ailesi gibi.
Ha? <laughs> Evet öyle. Ama biz kazazede değiliz. Buraya kendi isteğimizle geldik.
Kendi adına konuş.
Evet, ben araştırmacıyım. <laughs> Nadir bulunan değerli şeyleri arayıp bulmayı severim. Bu yüzden buraya aradığım şeyi bulmaya, daha doğrusu bulmak istediğim şeyi...
Harika, kesinlikle harika. Bak ne diyeceğim Holly. Öğle yemeğini bizimle yer misin?
<laughs>
Görür görmez bunun gizli bir silah olduğunu anladım zaten. Silah olmadan o istilacının çaresiz olduğunu biliyorum. Ha? Evet, tamam. Bakalım şimdi ne yapacak?
Sizi daha fazla meşgul etmek istemiyorum. Ah!
Bir an önce ormana gidip Chagussi'yi almak istiyorum.
Aa, özür dilerim. Ben tek başına olduğunu sanmıştım. Arkadaşını da davet edebilirsin. Sizi ağırlamaktan zevk duyarız.
Chagussi onun arkadaşı değil. Çok gizli uzaylı silahının kısaltması. Saldırı amacıyla kullanıyor.
Ha?
Isidor çok şakacıdır. Komik hikayeler anlatmayı sever.
Şaka değil. O silahı ağacın üstünde gördüm. Uydurma bir hikaye değil bu.
Bugün sizi çok rahatsız ettim. Artık gideyim, sonra görüşürüz.
Yemeğe katılmak istemediğine mi?
Evet, eminim.
Ne kadar ararsan ara onu bulamayacaksın kötü uzaylı. Çünkü o bende.
Öğle yemeği kaçtaydı? Biraz acıktım da.
Polly denen kadın kesinlikle yalan söylüyor. Neredeydi o? Burada bir yerde olmalı.
Bence silah filan...
Hayır bu değil, bu da değil. Nereye koydum ben onu?
Biraz abartıyorsun galiba. Bak Isidor bu...
Ah, işte burada. Buldum onu. Uzaylıları tanımanın ve onlardan kurtulmanın yolları.
Be.
Evet, X1'i buldum ama bir sorun var. Küçük bir çocuk onu ele geçirmiş.
Tarayıcıyla baktın mı?
Henüz bakamadım ama ilk fırsatta onu aramaya başlayacağım. Ah!
Hadi bakalım minik Zoe, ellerini silelim.
Şimdi kapatmak zorundayım. Ah bebeğim, ah ne kadar tatlı. Gel biraz seveyim seni miniğim.
Tamam, gidelim. İşte CGUSS. Çok gizli uzaylı saldırı silahı. Resimdekinin aynısı. Şimdi inandın mı bana? Hah.
Yeter artık. İlk kez uygar dünyadan biriyle beraberiz ve siz onu göndermeye çalışıyorsunuz.
Aa!
Ama gerçekten Isidor'un dediği gibi çok gizli bir silahı var. Gözlerimle gördüm Sara.
Yapma Iris. Sen de başlama lütfen.
Aa!
Aa, sanırım benimle arkadaş olmak istemiyor.
Hı?
Ama
Ah, hayır, şahsi olarak alma.
hayır.
Senin yüzünden ağlamıyor. Sanırım altına yaptı. O yüzden böyle huysuz.
Doğrusu ilk başta ben de inanmamıştım Sara ama gerçekten çok tuhaf bir silahı var.
Bu tür saçmalıkları dinlemek istemiyorum, tamam mı?
Banyo! Banyo nerede? Lütfen biri bana banyonun yerini göstersin. Yardım edin bana. Nerede banyo? İyi ki yanıma şampuanımı almışım. Bu ailede herkes bir tuhaf.
Ubi! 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 Ubi!
Ah!
Ubi!
Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah!
İyi misiniz?
O kıskanç sarı maymuna kimin daha üstün bir yaratık olduğunu göstereceğim.
Ha?
Ah!
Mutlaka bir şeyler yapmalıyız. Bir uzaylının Marsuların arasına girmesine izin veremeyiz.
<laughs> Endişeli görünüyorsun.
Aa, Iris ve Isidor moralimi bozdu. Aslında çılgınca bir şey. Doğrusunu isterseniz size söylemeye bile utanıyorum.
Hmm. Aa, lütfen çekinme ve söyle. Hadi ben senin yanındayım. Aa!
Aa? Tamam. Isidor sizin uzaylı olduğunuzu düşünüyor. Iris'i de ikna etmeyi başarmış.
Aa!
Aa!
Baba, Holly ile ilgili bir sıkıntı var.
Öyle mi? Neymiş sıkıntı?
O kadın uzaydan gelmiş bir istilacı.
Abla kardeş birlikte oyun oynamanıza bayılıyorum çocuklar.
Zihnini kontrol ediyorlar.
Ah çocukluk ne hoş bir dönemdir.
Kardeşlerim benim hakkımda başka neler söylüyor? Uzaylı olmamın dışında yani. Örneğin gizli silahımı nereye sakladıklarını da anlatıyorlar mı?
Bayan Marsu! Bayan Marsu!
Buraya neden geldik söyler misin bana?
Fark ettiysen Holly Marsu'yu kontrol etmek için o böcek ilacını kullanıyor. İlacın kokusunu bastıracak daha güçlü bir koku bulup o püskürtücüyü de kadından almamız gerekiyor. Bayan Marsu! Bayan Marsu! Sana ihtiyacımız var.
Ha? Ha?
Aa, Bayan Marsu, bu ormandaki en kötü ve en keskin kokuyu bulmamız gerekiyor. Burnumuzun direğini kıracak bir koku. Hadi.
Burası berbat kokuyor.
Aa evet, bu kara kurbağa dışkısı.
Bu dayanılmaz bir koku.
Yemek hazır.
Hazır mısın?
X1'in nerede olduğunu söyleyin. Yoksa ikinizin de beynini kamışla çeker çıkarırım.
Ha? X-1 dediği şey ne?
Beni kandıramazsın. Ne olduğunu biliyorsun. Hemen söyle küçük dünyalı. Yoksa kafanı ceviz gibi kırar açarım.
Aa.
Ne? <laughs> En iyisi bu işi tüylü korumama bırakayım. O ikinizin de hakkından gelir.
Aa, sevgili Isidor, başta sana inanmadığım için lütfen beni affet. Ama şimdi ne kadar haklı olduğunu anlıyorum kardeşim. Hadi çabuk. İşte.
İşte.
Demek öyle Bayan Holly. Daha önce hiç uzaylı görmedim ama bu kadar çirkin olabileceklerini tahmin etmezdim.
Dikkatli konuş küçük hanım. Benim adım Holly Paris. Kimsenin bana kötü bir söz söylemesine asla izin vermem. Durma burada. Git ona tokat at. Burada kimin sözünün geçtiğini göstereceğim küçük beyinler.
Şimdi.
Hadi küçük marsular.
Uzak dur benden küçük böcek. Bu benim X1'im. Hayır. Hayır. Olamaz. O prototip milyonlarca dolar değerindeydi.
Başardık.
Aa, bakın. Sanırım Zoe'nin altını yine değiştirmek gerekiyor. Oo.
Ne oldu? Buldun mu X1'i?
Hayır, ne yazık ki çılgın hayvanlar onu parçaladı. Hemen gidelim, geliyorlar.
Ah, bütün bunlar senin yüzünden.
Konuşup durma, bir an önce gidelim buradan.
Çok tuhaf. Nehrin yatağını sığlaştıran bu resiflerden hiç haberim yoktu.
Tekneyi deviren başka bir şey.
Aferin sana Marsu. Gerçekten birilerinin yıkanmaya ihtiyacı vardı.
Şimdi bölgenin polis yetkilileriyle konuştum. Holly Paris'i de yanındaki o adamı da tutuklamışlar.
Hangi gezegenden geldiklerini öğrenebilmişler mi?
Holly uzaylı değil Isidor. Düpedüz bir adi hırsız. Anladığım kadarıyla suç ortağıyla birlikte bilimsel deneme amacıyla geliştirilmiş çok değerli bir prototipi çalmışlar. Niyetleri neymiş? Onu pek anlayamadım tabii ki.
Hayır, o gerçek bir hırsız değil. Hırsız taklidi yapan bir uzaylı. Asıl amacı da kendini gizleyerek...
9. bölümde bulunan Büyük Zur gezegenini istila etmek.
Hı?